Evet arkadaşlar, evet ekipmanlar ve ekipmanlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Benim adım Dicle. Bu yüzden belki de size beni merak etmişsinizdir. Bugün size bir de eşyalarımı göstereceğim. Yani biliyorsunuz kanalı tekrar kapanma ya da böyle şeyimiz var. Benim böyle göz falan mı, şaka mı? Ama acayip güzel. Siz de alın. Bakın içi güzel. Ama bu böyle elmas gibi bir şey işte. İçi güzel. Annem de bana bu yüzden bunu hediye etti. Size anlattım. Bir de bunu da şaka şaka. Bunu da size tekrar göstermek istedim. Çünkü biz, e, ben keyif yapıp yarın okula gideceğim. O yüzden e, sizinle video çekeceğim. Yani kaç video çektiğimi hatırlayamıyorum bir türlü. Şöyle var. Size bundan göstereceğim. Bakın. Bir bu var, bir de bu var. Bir de ne göstereceğim. Arkadaşlar şaka mı? Bunun hem aynısı var hem bu şey, bir de böyle fırçası var. Arkadaşlar ben okula giderken en az e, az sürüyorum. Bir yerlere gidince çok sürüyorum. Yani size okula giderken azıcık sürün. Bir yere giderseniz gidin yine de çok sürün. Böyle acelemiz var. Bunu göstermeyi unuttuğum şey özür dilerim arkadaşlar. Şöyle hem binamız var. Bunu da göstereyim. Bu var diyor ki yardımcı olun diyor. Pürüzsüz kalmanıza tabii yardımcı olur. Ve böyle var. İçi şaka mı şaka? Ve siz de deneyin bence. Ama dikkatli olun. Elinizi bir yere kesmeyin, tamam mı? Hem bunu hem böyle yıldız ve ay var, kalp var, daire var. Bir de şöyle gözlüklerimiz var. Bu taraf zaten aydınlık oluyor. Bu taraf karanlık. Ya, ya da aydınlık karanlık işte oluyor. O yüzden böyle başka bir şey de göstereyim. Evet arkadaşlar, size de şöyle Cry Baby'ni göstereceğim. İşte. Evet arkadaşlar, zaten biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz. Arkadaşlar bir de bana şundan çıkmış pembesi. Ama ben diyorum ki belki bundan bir şey çıkar ya da mavi çıkar gözyaşı. Belki küçücük ama ben pembe çıktığı için gözyaşı biraz yapıştırıcıdır. Yani bu yüzden bana da böyle pembe çıktı. Biz ilk önce ben ilk önce Stitch aldım, daha sonra Cry Baby, daha sonra da e, ördeklisinden aldık. Size Mickey Mouse'u da sonra göstereyim. Göz, böyle şaka mı sanki? Böyle biliyorsunuz ama İngilizce değil ki. Size şöyle içimi göstereyim size.
Benim Stitch'im normalde okula sadece anahtar değil de ben sadece bir, bir tane anahtar. Ama ben, ama ben dersimi yaptım diye bu yüzden öğretmenim bana iki tane verdi. Ben bu yüzden bir tane ya sticker ya da ne yapayım bir öğretmen attı, bir sticker da daha vermiş tekrar. Siz de öğretmeninizi dinleyin, ödevlerinizi güzel yapın, sizlere böyle versin, bebeğinize takın, güzel oldu yani. Bu da, bu da da pembe çıktı. Bunun aynısını çarşıda görmüştüm. Daha mutlusuydu ama bir dahakine ondan da alacağım. Abone olun. Böyle masum tabii zaten bu. Ama bana bu yüzden e, ödeklisinden bana böyle ödeklisinden çıkmış. Sanki şakadır. E, bilmiyorum. N, M. Tamam. Ah, böyle güzel. Daha sonra kanala tekrar video çekeceğim. Daha sonra size daha sonra size kendinize iyi bakın, dikkatli olun diyeceğim. Daha sonra zaten gideceğim artık keyif yapmaya yani daha başka zamanım yok. Böyle Mighty Mouse var, böyle ördekli. Bu da herhalde Mighty Mouse'un kaptanı oluyor. Siz ne diyorsunuz? Ben buranın bana sana kaldırdı. Bunun arkasına koydum. Buradan sonra her şeyi yaptım. Sonra arkadaşlar abone olursanız abone olduğumu bildireceğim. Arkadaşlar bu da e, bu çıkmıştı sürprizim buradan. Bu da bunun benim annemin bebeği. Ama annem küçükken annemin yoktu ama o yüzden bunu bu yüzden bu, bu benim annemin yani. Küçükken annemin yoktu arkadaşlar biliyorsunuz. Bunlar satılıyordu eskiden. Bir de şöyle var. Bu da annemin de, bu da pembesi. Bir dahakine bundan beyazı vardı, mavisi vardı. Ben görmedim hiç. Bunu anneannem de bana bundan aldı, bilmiyorum. Melek işte. Yani böyle ka ka kanatlı böyle pembe işte. Lava yazıyor. O yüzden birini de şuraya asayım bakalım. Ee, yalnız zaten bunun fazla uzun videolar var.